İstesek de istemesek de yapılan açıklamalar Balıkesir'de yaşayan biz fertleri de ilgilendirmektedir. Biz şunu diyoruz. Kavganın kimseye yararı olmaz. Onun için her şey demokrasi çerçevesinde, demokratik kurallar içinde yapılmalıdır. Evet, seçme hakkı olan herkesin seçilme hakkı da vardır. Ya bu apaçık ortadayken yok imzayla veyahut da farklı nedenlerle, gerekçelerle bu konuları gündeme taşımak Balıkesir'in imajını, bu tabii ki Balıkesir'in özelinde kalmayacak, yurt satına da yayılacak. Balıkesir'in imajına bu şekilde dışarıya gösterme kimsenin hakkı yoktur diye düşünüyorum. Evet. Aday olacak. Bizde de rakipler çıkıyor. Bizde de adaylar çıkıyor. Evet, herkes konuşur. Sandıkta gerçeği konuşur. Arkadaşlar, bu kadar basittir bu işe. Benim her üyemin buraya aday olma hakkı vardır. Evet, sizlerin de izlediği gibi oluyorlar da. Ama ifade ettiğim gibi buraya oturmak için sandıktan çıkmak gerekiyor. Sandıktan çıkmak gerçekten büyük bir maharettir. İnsanlara hem hizmet edeceksiniz hem de gönülleri fethedeceksiniz. Sadece hizmet etmek de yetmiyor. Evet, biz aynı zamanda gönülleri de fethediyoruz. Ben şu anda iş başında olan arkadaşlara ve aday olacak arkadaşlara başarı dilerken lütfen her şey demokratik kurallar çerçevesinde olsun. Kısır çekişmeler kimseye fayda sağlamaz.